Maksimum teknoloji, maksimum taksit Vestel'de. Üstün teknoloji ürünü Vestel'ler, ses ve görüntü uzmanı JVC'ler ve mutfağınızı baştan yaratacak Zanussi Ankastre ürünler için kaçırılmaz fırsat. Vestel'de maksimum karta 12 taksit fiyatına 16 ay taksit. Evet evet, tam 16 ay. Bu fırsat Vestel yetkili satıcılarında.
Meyve suyu, kola, kahve lekesi. Şimdi yeni Kosla Oxy Action leke nerede ve ne kadar zor olursa olsun anında yok ediyor. Mesela vişne suyu lekesi. Gelin suya bir şişe tentürdiyot dökelim. Sonra da bir ölçek Oxy Action. Bakın, kirli su nasıl tertemiz oldu. Tabii önlükte. Beyaz ve renklilerde mükemmel sonuca ulaşmak için Oxy Action'ı her yıkamada kullanabilirsiniz. Yeni Kosla Oxy Action. Her yerde, her lekede mucize çözüm.
Sevgili günlük, ne gelen var, ne giden.
Hop hop oturdum, hop hop kalktım, kendimi tutamadım, kabımda duramadım, ring ring içtim bir yudumda. Çat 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 canlandım.
Yeni vitaminli gazozlu Link. Canlandırır, cap canlandırır.
Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüz.
Yoğurtta gerçek lezzet Pınar'da, tadı damağınızda.
Meyveler gaza geldi. Doğal maden suyu Akmina meyve lezzetleriyle zenginleşti. Yeni Akmina meyve ferahlığı. Lezzeti meyveden, kaynağı doğadan.
Hey, yaklaş biraz. Biraz daha. Ne görüyorsun?
Seni.
Başka?
Hiçbir şey.
Bırak yaklaşsın. Cildinde parlama yok, pürüz yok. Yeni Nivea Visage Young serisi.
Makinenizin her yerini kireç kaplamış ve motoru yanmış. Makinenizin tam koruması için her yıkamada mutlaka Calgon kullanmalısınız.
Artık hep Calgon kullanacağım.
Şimdi bu kısacık etek Sinem'in dışa dönük karakterini anlatıyor. Çizmeler demode. Bunlar da hala arayış içinde olduğunun göstergesi. Oo, saçlar. Nefes kesen saçlar. <laughs> İşte bunlar da beni arayışa itiyor kendi içimde. Tam puan Sinem. Hobi şampuan. Tam puan.
Neden çamaşır suyu kullanıyorsunuz?
Mecburum da ondan. Çamaşırlarımı zamanla yıpratıyor. Bakın. Ama beyazlar için başka çarem yok.
Sizi Costa ile tanıştırayım. Costa çamaşır suyu içermez. Hem beyazlarda hem renklerde güvenle kullanabilirsiniz.
Aa, çamaşır suyuna mecbur değil.
Costa, çamaşır suyundan çok daha öte.
Rejoice şimdi %25 indirimli fiyatıyla dokunulası saçlardan çok daha fazlasını kazandırıyor. Rejoice, al ve çık.
Kalp sağlığınızı korumanız için Becel, yüksek miktarda omega 3 ve omega 6 içerir. Geleceğinizin de gençliğiniz kadar sağlıklı olması için Becel, kalbinizle dost.
Hey çocuklar! Derginiz Çocukça Ekim sayısında herkese tecvidli Kur'an öğreniyorum ve süper çizgi film veriyor. Çocukça tüm gazete bayilerinde. Birbirinden ilginç, çarpıcı konularla dolu olan aylık bilim derginiz Mercek tüm gazete bayilerinde. Mercek, halkımızın gösterdiği ilgiye teşekkür eder.
Değerli arkadaşlar, genç arkadaşlar beni ziyaret etti, beraber kekstra yedik. Ama ben bir konuda rahatsızım. Bir arkadaşımız kekstrayı böyle laleten bir kekmiş gibi ısırmak suretiyle beni ziyadesiyle üzdü. Kekstra böyle yenmez, yenemez. Kekstra yemenin bir usulü vardır. Önce böyle kenarından başlarız. Ondan sonra bu içindeki jöleli aparatı böyle bir kere üplettikten sonra en sonunda bu kremalı içindeki bölge kalır. Onu da böyle gıdır gıdır yeriz. Lütfen dikkat diyorum. Kek değil, kekstra diyorum.
Kek değil, Kekstra. İşin ekstrası, muhteşem jölesi, süper kreması.
MP1 çocuğuyuz biz. Şibidibidip şibidibidip dip. Boş durmayı sevmeyiz. Şibidibidip şibidibidip dip. Bir MP1 bir önlük. Şibidibidip şibidibidip dip. Sabahları yola düşeriz.
Sonbahar kış serisinde bir sürü yeni MP1 var. Birbirinden renkli, birbirinden çeşitli. MP1, sen yeter ki oyna. Bu Mini Cooper Nestle'den sana geliyor. Ayrıca Nestle'den binlerce Puma çanta ve tişört sana geliyor. Herhangi 3 Nestle çikolata ambalajını gönder, çekilişe katıl. Nestle, kazandıran tutku seni de saracak.
Mesela bugün makarnaya balık katın. Sofrayı balıksız bırakmayın.
Cumartesi 17.17. Blendax'ın baş döndüren dolgunlaştırıcı etkisi devam ediyor.
Çilekli pasta. Bana da.
Çilekli pasta lütfen.
Üzgünüm, sadece bir tane kaldı. B planı bu işi halleder.
Makyajınız bile gün içinde etkisini yitirebilir. Ama Blendax saçlarınızın dolgunluğunu uzun süre korur.
Baş döndüren dolgun saçlar, hem de daha uzun süre.
Soruyu çözenlere benden gofret. Mehmet oğlum bize gofret şöyle hesaplısından.
Aa ne? Peki.
Bu burun kıvırdığınız gofret, bu da bayıldığınız gofret.
İşte bu da yeni halk gofret. Hesabı kuvvetli, tadı lezzetli.
Ya.
Halk ailesi hem hesaplısı hem kalitelisi.
Diş koruma günleri yeniden başlıyor. 6-25 Ekim tarihleri arasında gelin, ücretsiz diş kontrolünüzü yaptırın. 6-12 yaş arası çocuklara çürük önleyici tedavi ve herkese Colgate'den diş macunu. Colgate ve Türk Diş Hekimleri Birliği'nden Sağlık Bakanlığı'nın desteğiyle diş koruma günleri.
Şimdi yeni Pril Perfect'i deneyin. Defalarca yıkamadan sonra bile parlaklık garantisi veren tek deterjan. Yeni Pril Perfect. Uzun süreli mükemmel parlaklık.
Şimdi tüm Coca-Cola yeşil kapaklarında sofranızı zenginleştirecek hediyeler var. Milyonlarca 1 litre bedava ya da 5 kapağı orijinal Coca-Cola bardağı. <laughs> 5. 5 kapağı bardak bedava.
Sen de mi kristallere meraklısın? O benim oda kokum. Oda kokusu mu? Ama bu çok güzel.
Airwick Crystal Air. Estetik cam içinde yeni nesil yoğun jeliyle haftalar boyunca hoş ve etkili bir koku yayar. Airwick Crystal Air. Dünyanızı değiştiren kokular.